Merhaba dostlar, yeni bir ölüme yakın deneyimle sizinle birlikteyiz. Bugün Julia'nın bebeğini kaybettiği hamileliğin 11. haftasında esnada yaşadığı ölüme yakın deneyimi sizinle paylaşacağım. İlginç yönleri olduğunu siz de göreceksiniz zaten. Julia'nın ağzından deneyimini şu şekilde anlatıyor. 11 haftalık hamileydim, rahatsızlandım ve çocuğumun alınması gerektiğini ve vücutta septik şok başladığını söylediler. Tam işte ameliyathaneye doğru koşturulurken ben bedenimi terk ettim. O esnada bedenimi seyrediyordum yukarıdan. Beni bir sedyeden diğerine alıp koyarken aman dokunmayın bedenime, vücudumu oradan oraya koymayın diye bağırdım ama hiç kimse beni duymadı. Yeni koydukları sedyenin madeni soğukluğunu hissettim birden diyor. Oysa ben onu yukarıdan seyrediyordum. Sonra bir an bir tünel deneyimi yerine bir an bayılmış gibi kendimden geçtim. Tekrar gözümü açtığımda böyle değişik bir oda gibi bir yerdeydim. Tam da oda söylenemez, denilemez çünkü çatısı yoktu diyor. Ortada bir yuvarlak fiskos masa benzeri bir yapı vardı. Ama tam da masa değildi çünkü içinden ışık fışkırıyordu. Bir tür kuyu gibiydi. Etrafında ise biri vefat etmiş babaannem olmak üzere, bir de yine ona benzeyen ama tanımadığım fakat çok yakınlık hissettiğim bir başka kadın vardı diyor. Çok güçlü, 40'lı yılların güçlü kadın imajını yansıtan bir kadın vardı. Bebeğim, kızım onun kucağındaydı. Onu almak istedim. Dediler ki hayır, onu alamazsın. Ayrılmanız gerekiyor ama biz ona çok iyi bakacağız. Onun için hiç merak etme dediler. Çocuğu bana vermediler ama bir müddet orada kaldım. Onunla aynı ortamda bulunmama izin verdiler. Ama senin dönmen lazım diyorlardı. Bense ısrarla çocuğumla, annelik duygusuyla onunla birlikte kalmak istiyordum. O sırada üçüncü birisi girdi içeriye. O böyle bir uzun cübbe giymiş. Yüz yerinde ışınlar, böyle bir enerji görünüyor. Yüzü görünmüyordu ama böyle bir korkutuculuk yoktu. Ben bu deneyimin bu halini anlatınca diyor Julia, sanki insanlar işte yüzü olmayan bir varlıkla karşılaşmışsın, çok korkmuşsundur diyorlar. Oysa tam tersine güven verici bir hali vardı. O da benimle geleceksin dedi. Ve bir anda yine aynı şekilde diyor. Kendimden geçtim ve tekrar kendime geldiğimde önümde upuzun, yepgeniş, yemyeşil bir vadi uzanıyordu. Vadinin üstünde dikkatimi çekti değişik yerlerinde çok ilginç yapılar vardı diyor. Bu yapıların Tabii daha konuşulmadan anlaşılıyor biliyorsunuz orada. Bu yapıların aslında dünyada insanlarla kurduğum ilişkiler olduğunu anladım diyor. Mesela eşimle olan ilişkim uzun süreli bir birlikteliğimiz var, sevgiye dayalı. Kocaman bir konak ve çok karmaşık yapısı olan muhteşem bir yapı olarak duruyordu. İşte başka bir öğretmenimle anaokulundayken yaşadığım küçük bir ev ama ışık saçan bir ev olarak orada duruyordu. İşte başka birisiyle ilişkim bir köprü şeklindeydi. Bu arada işte birisiyle olumsuz bir ilişkim olmuşsa, bana kötü davranmış ya da ben ona kötü davranmışsam, işte harabe gibi karanlık yapılar halinde görünüyordu o ilişkiler. Bunların hepsinin hangi ilişki olduğunu da anlıyordum ve yaşıyordum diyor. Orada anladım ki bana söylenilen orada diyor, bu gördüğünüz yapılar işte senin dünyadaki ilişkilerinin ebedi alemdeki yansıması. Aslında orada kurduğun ilişkilerden kurduğun dünyanın buradaki görüntüsü bu diyor. Muhteşem konakların içinde harabeler, karanlık ışık saçan binaların içinde karanlık binaların da olduğu böyle bir dünya. Yani aslında bakarsanız o dünyadaki ebedi yaşamımızı burada inşa ettiğimizin de bir sembolik ifadesi. Buradan onu anladım diyor. Yani dünyadaki bütün ilişkilerime dikkat etmem gerektiğini. Aralarında bir hayvanla olan ilişkim var mıydı? Yani iyi davrandığım, kötü davrandığım vesaire. Çok hatırlamıyorum ama olabilirdi. Çünkü o yapılar bütün ilişkilerimi kapsıyordu. Bilinçli varlıklarla diyor. Sonra gene bir bayılma ve ayılma aşamasından geçtikten sonra karşımda koskocaman devasa ışık saçan rengarenk bir ağaç gördüm. Ağacın dalı, ağaç bir taraftan büyüyor, bazen dalları düşüyor, kırılıyor. O ağaç kendi yere düşen dallarını alıyor, yeniden onarıyor. Çok değişik bir atmosfer, muhteşem bir ağaçtı. Beni o varlık o ağaca doğru yönlendirdi. Gittim ağaca dokundum. Dokunduğum anda kendimi tekrar yoğun bakım odasında buldum diyor. Ameliyattan çıkmışım, kendine geliyorsun. Az daha bir ara seni kaybedecektik dedi doktor diyor. Ve böylece deneyimini bitirdiğini söylüyor ama sürekli annelik güdüsüyle oraya geri dönmek. Yani ben bunu anlattığımda diyor sanki intihar etmek istediğimi sanıyor insanlar, öyle değil. İntihar etmek gibi niyetim yoktu ama oraya çocuğumun yanına geri dönmek, o çocuğumu kucaklamak istiyordum ve o huzur dolu alemde tekrar yer almak istiyordum. Bu idi benim derdim diyor ama uzun süreli bir depresyon yaşadım. Bu yüzden bu dünyaya tekrar adapte olmakta çok zorlandım diyor. Daha sonrasında evliliği devam ederken işte 2 tane daha çocuğu oluyor. O zaman anladım ki diyor, bu dünyaya benim geri göndermemin amacı bu çocukların dünyaya gelmesi ve onlara annelik, ebeveynlik etmiş olmamdı diyor.
Julia'nın deneyimi bundan ibaret. Bu deneyimde bana en çok ilginç gelen husus, orada buradaki ilişkilerimizden bir dünya inşa etmemiz. Julia diyor ki yani buradaki kariyerim, kazancım, arabam, evim vesairemin o dünyada bir yeri yoktu. Ama varlıklarla ilişkilerim, o ilişkilerimin orada inşa edilmiş bir şehri vardı diyor. Onun için bu dünyada yani özellikle bilinçli varlıklarla olan ilişkilerimizde çok dikkatli olmamız gerektiğini bir kez daha anlıyoruz. Kendi öbür dünyamızı burada inşa ediyoruz. Yani belki dünya en ağır sınavın verildiği alem ama bu kısa ömür içinde orada ebedi sonsuz yaşamımızın dünyasını inşa ediyoruz. Ya cennet ya da cehennem olarak. Dolayısıyla burada bütün ilişkilerimize dikkat etmemiz gerektiğine dair ilginç bir yönü var. Bir başka ilginç yönde ona da bir teselli olması için hani daha 11 aylık, 11 haftalıkken ölmüş olan bebeğinin orada işte bakın biz bebeğine gayet iyi bakıyoruz denilmiş olması. Bu da bebeklerini kaybeden aileler için belki bir bakıma, yani hamilelikte kaybeden aileler için de zaten sonrasında kaybeden, küçük yaşta kaybeden aileler için de bir tür teselli. Çocuklarınız orada cennet varlıkları olarak bakılıyor ve sizi bekliyorlar. Dolayısıyla hiçbir şey kaybolmuş değil. Belki bu dünyada çok kısa bir birliktelik yaşayıp sonsuz bir ayrılığa düşmüş gibi, kaybetmiş gibi görünüyorsunuz ama hayır. Bu kısa, sonsuz yaşam karşısında hep söylediğim gibi bir göz açıp yummak kadar olan ömrün sonrasında o çocuklarınızla birlikte olacaksınız ve onlara kavuşacaksınız. Hatta söyleniyor ki işte biliyorsunuz İslami inançta bülûğ çağına ermeden önce vefat etmişse çocuklar orada çocuk olarak kalacaklar. Hem anne babasına şefaat edecek hem de onlara orada da çocuk sevme zevkini yaşatacaklar. Bu anlatılan tabii mutlak anlamda günahsız olmaları nedeniyle de cennetlik oldukları konusunda hiçbir kuşkum yok. Bu arada ben tabii videoları tam gününde çekemeyebiliyorum. Bazen birkaç gün öncesinde ve çekiyorum ki o gün başka program olursa ya da işim olursa, yoğun olursa çekememezlik, sözümde durmamazlık etmeyeyim diye. Dolayısıyla bir önceki videomuzun yayınlandığı zaman aslına bakarsanız maalesef Kartalkaya'daki otel yangını yaşanmıştı. Onun için ondan hiç söz edemedim onda. Çünkü ondan öncesinde aslına bakarsanız videoyu ben çekmiştim. Kazanın meydana gelmesini, kaza diyemiyorum ona, cinayetin meydana gelmesine itibaren. Hassas ruhlar için dünya bir cehennemdir diyorlar ya. Gerçekten onu bu dönemde etrafımdaki hassas ruhlu insanlarda çok ciddi şekilde gördüm. Oradaki o masumların çığlıkları, O ateşin içinde çaresizce bağırmaları, yardım beklemeleri. 78 kişinin biliyorsunuz 36 tanesi çocuk bir defa. Ve onlara sadece o çok pahalı otelde para kazanmaya çalışan insanların alması gereken temel önlemleri almadığı için ölüyor olmaları. Ve bunun da olay meydana geldikten sonra sorumluluğu üstlenmesi gereken makamların sürekli birbirlerine suçu atıyor. Sanki ortada bir şey var, maç var da işte kim daha çok hakkını savunursa o kazanacakmış gibi bakıyor olmaları kadar iğrenç bir şey göremedim. O çok üzücüydü. Yani orada masumlar var. Biliyorsunuz Osman Gazi Köprüsü'nü inşa ederken bir halatın kopması üzerine ondan sorumlu olan Japon mühendis intihar etti. Bizde ise 78 insan orada cayır cayır herkesin göz önünde yandı. İnsanlar şu ana kadar hiçbir kamu görevlisinin bu işten ciddi olarak ben sorumluyum, ben üzüldüm, işte gereğini yapın, ben istifa ediyorum dediğini duymadık. Bu üzücü bir şey. İnsanların ruhlarını yitirmesine bir işaret maalesef. Merhametimizi kaybettiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Bu da ahir zamanın işte bizim sınavımızı zorlaştıran özelliklerinden birisi. Onun için ısrarla her şeyde bu deneyimlerden hareketle tabii anlatıyorum bunu. Sevginin ne kadar önemli olduğunu, iyiliğin ve merhametin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyorum size. İçinde sevgi olan, merhamet olan birisi, ticaret yapıyor olabilirsiniz, para kazanmak için gereğini yapıyor olabilirsiniz. Bir önceki itfaiye raporundaki 7 tane eksiği gidermeden sümen altı edip o oteli çalıştırmaya devam edebilir mi? Ahşap kaplı bir otelde yağmurlama sistemi olmaz mı? Yangın alarmı olmaz mı? Yangın merdivenleri yanmayacak şekilde, yangından etkilenmeyecek halde tutulmaz mı? Oralarda itfaiye olmaz mı? Yani 5 otel orada kocaman bir itfaiyeyi finanse edebilecek kadar güce sahip ve gelire sahip. Ama bu insana verilen değerin ve sorumluluk bilincinin olmasıyla ilgili bir durum. Onun için üzücüydü. Ben de çok üzüldüm. Benim eşim gerçekten çok hassas kalpli bir kadındır. Pırıl pırıl bir kalbi var. Kaç gecedir uyuyamıyor. O çığlıkları hep duyuyor. Sizin de buradaki izleyiciler tesadüfen bir araya gelmiyorlar, onu biliyorum. Aynı acıyı kalbinizde hissettiğinizde zaten yorumlarınızda okuyorum. Allah merhameti kalbinizden eksik etmesin. Ama tek başına merhamet, tek başına üzülmek yetmiyor biliyorsunuz. Herkes elinden geldiği kadar gayret gösterip bu kötülükleri önlemek için de çaba göstermeli.
Kamuoyunun bu durumda sorumluluğu birbirine atmaya çalışan sorumlular hakkında ciddi bir tepki gösterdiğini de göremiyoruz maalesef. O da işin üzücü bir tarafı. Hele böyle bir şeye kader deyip suçu kadere atmak çok daha bana böyle nasıl söyleyeyim yani iftira gibi geliyor. Siz vazifenizi yapmayacaksınız, önlemlerinizi almayacaksınız. Sonra meydana gelen kazadan kaderi suçlayacaksınız. Kader biliyorsunuz dinamik bir şey diye her zaman anlatıyorum size. Sizin niyetiniz ve yaptıklarınıza göre şekilleniyor. Sizin ihmaliniz, çıkarcılığınız, bencilliğiniz, insan hayatına değer vermemeniz böyle bir sonucu meydana getiriyorsa bunu kadere yükleyemezsiniz. Onun için de lütfen burada hepimiz bilinç sahibi olalım. Bunu burada bu deneyim vasıtasıyla söylemiş gibi oldum ama aslına bakarsanız burada insanlarla ve varlıklarla, diğer varlıklarla ilişkilerimiz bizim ne kadar sevgiye layık olduğumuzu da gösteriyor. Rabbimizin merhametinin ne kadarının bize yansıdığını ve aynı olduğumu olabildiğimizi gösteriyor. Onun için lütfen merhametinizi gösterin, sevginizi gösterin ve aktif biçimde gösterin. Oturup sosyal medyadan 3 tane tweet atmakla olmuyor. Gerçekten yapmanız gereken çok şey var. Çocuklar masumlar, hayvanlar masumlar. Bunu hep konuşuyoruz. Etrafınızda imkan varsa bir çocuk yuvasına, çocuk esirgeme kurumuna ait bir çocuk yuvasına gidin. Şefkate o kadar çok muhtaç çocuklar, bebekler göreceksiniz ki anne baba diye sizin kucağınıza atlayacaklar. Onlarla ilgilenin. Hiç olmazsa haftada bir saatinizi ayırın. Biraz hediye alın götürün. Onlarla biraz vakit geçirip oyun oynayın. Yapabiliyorsanız koruyucu ailelik yapın. Ya da en azından hafta sonları alıp işte birkaç çocuğu gezdirip sosyalleşmesine yardımcı olun. O anne baba şefkat eksikliğini tamamlayın. Bunlar işte gerçek anlamda evet ben bütün varlıkları seviyorum ve merhamet gösteriyorum diyen insanların yapması gereken şeyler. Yoksa edebiyatıyla yetinmek, öbür tarafta da sadece cennetin adıyla yetinmekten ibaret kalacaktır. Onun için lütfen her şeyi samimi, ihlaslı ve gerçek anlamda iyi niyetle yapalım ki kıymet olsun. O zaman orada köşklerden oluşan bir şehir, bir hayat, bir cennet inşa edebiliriz kendimize. Bunu yapmak da sadece ve sadece bizim elimizde. Etraftakiler ne kadar kötü olursa olsun, başkaları ne kadar sorumluluğunu ihmal ederse etsin, siz kendinizden sorumlusunuz.
Günün sonunda sormanız gereken soru ben üzerime düşeni en iyi şekilde yaptım mı olması gerekiyor. Eğer bu sorunun cevabı evetse o zaman rahat uyuyabilirsiniz. O zaman vazifemi yaptım, bugün de sınavı başardım diyebilirsiniz. Çünkü sınav etaplı bir sınav. Birini kaybedince ertesi gün tekrar kazanma imkanınız var. Telafi etme imkanınız var son nefese kadar. Yeter ki siz iyi niyetle ve samimiyetle bu yönde bir çaba gösterin. Rabbim bizi bütün felaketlerden korusun. O felakette hayatını kaybeden çocuk ve yetişkin kim olursa olsun hepsinin sonuç itibariyle bu felakette hem kendi kötü niyetleri olmaksızın yakalandıkları için büyük bir ödülle karşılığını alacaklarını düşünüyorum. Tıpkı depremde olduğu gibi, suda boğulmada olduğu gibi işte İslami kaynaklar cennetle müjdeliyorlar onları. Bu durumda olması hepimizin temennisi ama keşke yaşasalardı da hayat sınavını birlikte bu hayata güzellikler katmaya beraber devam edebilseydik. Rabbim hepimizi korusun ama lütfen tedbirinizi de alın. Özellikle büyük şehirlerde deprem bölgesinde yaşayanlar kendi güvenliğinizle ilgili önlemleri almaya çalışın. Yani yarın yangın olsa, deprem olsa ne yapacağınızı da aile planını yapın. O tedbirleri alarak hareket edin. Bu da sizin Rabbinize karşı emanet olan canınızı korumanız için, ailenizi korumanız için sizin yükümlülüklerinizden birisi. Bunu sakın unutmayın. Evet, bugünlük de bu kadar. Rabbim hepimize güzel günler göstersin, acısız günler göstersin, sınavsız sınavlardan geçirsin ve sınavı hepimize kazanmayı nasip etsin. Hoşça kalın diyorum.